Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de sizlere şöyle çok gösterişli 3 boyutlu bir şiş örgü modeli yapılışını anlatacağım. Modelimize şöyle yakından bakalım. Gerçekten çok beğendiğim modellerden birisi. Özellikle şöyle baktığımızda anne yeleklerinde, çeyizlik yeleklerde, yine bluzlerde, hırkalarda kullanabileceğiniz, tercihinize göre bebek örgülerine dahi uygulayabileceğiniz bir model. Şöyle 3,5 numara şiş ile Alize Baby Best'in bir ipiyle çalıştım. Modelimi hazırladım. Şöyle fantazi lastik uyguladım altına ve kenar bandına. Bu şekilde modelimi hazırladım. Modelimin arka yüzüne de bakalım. Bu şekilde. Modelimin ilmek sayıları 8 ilmek ve katlarından oluşmakta. 8 8 ilmeklerimizi attıktan sonra artı 1 ilmek ekliyoruz. Artı 2 tane kenar ilmeği ekliyoruz. Tabii ki böyle yelek çalışmaları yaptığınız zaman kenar banttan sonra buraya 2 ilmek eklemiş olursunuz. Evet. Yine modelimin anlatımını 3,5 numara şişle, yine bebe yünüyle şöyle elimde bulunan bir iple çalışıp anlatacağım. İlmeklerimi atıp hazırladım. Örgümün ters yüzünden bir sıra düz örerek örgümün düz yüzüne geldim. Örgümün düz yüzünde şimdi burada modelimi kuruyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Bir ilmek düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. Bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte sola doğru örerek kesiyorum. Ve bir ilmek düz örüyorum. Bir modelim bu şekilde tamamlanmış oldu. Bir ilmek ters örüyorum. Şöyle bakalım. Kenar ilmekten sonra bir ilmek ters ördüm. Bir ilmek düz ördüm. İki ilmeği birlikte sağa doğru kestim. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm. Bir dolama yaptım. İki ilmeği birlikte sola doğru kestim. Bir düz ilmek ördüm ve aradaki ters ilmeğimi ördüm. İkinci modelime geçiyorum. Bir düz ilmek örüyorum. İki ilmeğimi şöyle genişletiyorum. Birlikte sağa doğru örerek kestim. Bir düz, bir dolama pardon. Bir dolama yaptım, bir düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi birlikte sola doğru örerek kestim. Tekrar bir düz örüyorum.
Ve bir ters. İki model tamamlandı şu anda. Üçüncü modelime geçiyorum. Bir düz örüyorum. İki ilmeğimi birlikte sağa doğru kestim. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, iki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Ve bir düz ilmek ördüm. Bir ters ilmek örüyorum ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. Bir düz, 7 ters olarak örgümün arka yüzünü tamamlıyorum. Örgümün arka yüzünü bir düz 7 ters olarak ördüm. Tekrar ön yüzü çeviriyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. Burada şimdi hemen önümde olan şu iki ilmeğimi, iki düz ilmeğimi şöyle genişletiyorum. Sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3 düz. Bir dolama yapıyorum. Şöyle ilmeklerimin yönünü değiştiriyorum. Sola doğru birlikte örerek kestim. Ve ortadaki ters ilmeğim. İkinci modele geçtim. İki düz ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3 düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. İki düz ilmeğimi sola doğru birlikte örerek keseceğim. Şöyle ilmeklerimin yönünü değiştirdim. Sola doğru birlikte örerek kestim. Ve ters ilmek. Üçüncü modele geçtik. İki ilmeğimi birlikte sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 düz örüyorum. 1, 2, 3. Bir dolama, iki ilmeğimi birlikte sola doğru kesiyorum. Ve ters ilmeğimi örüyorum. Kenar ilmeğimi ördüm. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi gördüğümüz gibi örüyoruz. Tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek ters örüyorum. 2 ilmek düz. Bir dolama yapıyorum. Şimdi burada ortada iki dolama ajurların ortasında 3 ilmek düz var.
Kenar ilmekten sonra bir ters ördüm, iki düz ördüm. Modelin şöyle ortasında 3 ilmek düz var. Şimdi bu 3 düz ilmeği birlikte örerek keseceğiz. Bir dolama yapıyorum. 3 ilmeğin şu ortadaki ilmeği öne çıkarmamız gerekiyor. Şöyle 2 ilmeğimin içinden giriyorum. İkinci ilmeğimden, ortadaki ilmekten ön taraftan batarak 2 ilmeğimi sağ şişime aldım. Örmeden aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmeden aldığım bu iki ilmeği üzerinden atlatarak bu şekilde kesim yaptık. Ortadaki ilmeğimizi öne çıkarmış olduk. Bir dolama yapıyorum, iki düz örüyorum ve ters ilmeğimi örüyorum. İkinci modelime geldim. 2 düz, bir dolama, ortadaki 3 ilmeğimi yine birlikte örerek keseceğim. Şöyle 2 ilmeğimi genişlettim. Ortadaki ilmeğimin içinden şişimi batırdım şöyle. Sağ şişimi aldım. Burada ilmeğimi öne çıkarmış oldum. Yerlerini değiştirmiş oldum. Bu şekilde de yapabiliriz. Şöyle üçüncü ilmeğimde şişimi aldım. Üçünü birlikte bu şekilde kesebiliriz. Bir dolama, iki düz ve ters ilmeğim. Üçüncü modelime geçtim. 2 düz, bir dolama, yine 3 ilmeğimi birlikte örerek keseceğim. İkinci ilmeğimin içinden bu şekilde girdim. Sağ şişimi ilmeklerimi aldım. Üçüncü ilmeğimi örüyorum. Örmediğim bu iki ilmeği ördüğüm tek ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 düz, bir ters ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir ilmek düz, 7 ilmek ters olarak örüyoruz. Örgümün tekrar ön yüzüne geldim. Burada şimdi bir modelimizi bu şekilde tamamlamış olduk. Tam üzerini kapatmadan ikinci modele geçiyoruz. Bu modeli kapatırken diğer aralarda diğer modeli başlatıyoruz. Ve kenarlarda da yarım modelimiz olacak. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi önceki sıralarımda ters ördüğüm bu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir düz ördüm. Bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi sola doğru bu defa kesme yapıyorum. İlmeklerim yönünü çeviriyorum. İki ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Ve bir düz örüyorum. Burada yarım model kurmuş olduk. Bu ortadaki 3 ilmeği kestiğimiz tek ilmek olan da düz ilmeğimi ters ilmek olarak örüyorum.
Bir düz, iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Burada baklava dilimimizi kapatmaya başlamış olduk ve diğer modelimizi kurmuş olduk. Burada şimdi sağa doğru kesim yaptım. Kesim yaptıktan sonra bu ortaya model kuracağız. Bir dolama yapıyorum. Ortadaki ters ilmeğimi düz olarak örüyorum. Bir düz tekrar, bir düz ördüm, bir dolama yapıyorum. İki ilmeğimi bu defa sola doğru birlikte örerek kesiyorum. Bir düz, 3 ilmeğin üzerindeki kesme olan ilmeğimi ters, düz olan ilmeğimi ters olarak ördüm. Tekrar bir düz, iki ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kesiyorum. Buradaki ters ilmeğimi de düze çevireceğim. Bir dola, bir düz, bir dola, iki ilmeğimi sola doğru birlikte kestim. Bir düz, ortadaki düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz, iki ilmeğimi bu defa sağa doğru örerek kestim. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum ve kenar ilmeğim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimizi yine gördüğümüz gibi öreceğiz. Bir alt sırada düz ilmek olarak örmüştük. Şimdi bunları ters olarak öreceğiz. Kenar ilmekten sonra 4 ilmek ters, 2, 3, 4 ters, 1 düz ve ortalarda yine 7 ters olarak devam ediyoruz. Kenarlarda 4 ters olarak yarım model olduğu için 4 ters oluyor. Ortalarda yine 7 ters olarak devam ediyoruz ve bir düz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters ve bir düz. Yine kenara geldik. 1, 2, 3, 4 ters ve kenar ilmeği. Örgümün ön yüzünü tekrar çevirdim. Şöyle şurayı yapıyoruz şu anda. Şu kenardaki yarım modeli yapıyoruz. Kenar ilmekten sonra 2 ilmek düz örüyorum. 2 ilmek düz ördüm. Bir dolama yapıyorum ve sola doğru kesim yapıyorum. 2 ilmeğimi birlikte sola doğru kestim. Ters ilmeğimi ördüm. Burada yarım modelimi devam ettiriyorum. Ters ilmekten sonra 2 ilmeğimi tekrar sağa doğru kesiyorum. Ve burada bir dolama yapıyorum. 1, 2, 3 düz. Bir dolama yapıyorum. Sola doğru 2 ilmeğimi kesiyorum ve bir ters.
Tekrar 2 ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama yapıyorum. 3 düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi sola doğru birlikte örerek kestim. Bir ters. 2 ilmeğimi bu defa sağa doğru birlikte kestim. Bir dolama yapıyorum. 2 düz örüyorum. Örgümün arka yüzünde yine kenarlarda 4 ters olacak. Kenar ilmekten sonra 4 ters. Ortalarda 7 ters bir düz olarak devam ediyorum. Örgümün düz yüzüne geldim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Burada şimdi 2 ilmek düz ilmeğim vardı. Bu düz ilmeğimi birlikte şöyle sola ya da sağa, bura orta bölüme gelen bölüm olduğu için birlikte örerek kestim. Tekrar bir dolama yapıyorum. 2 düz örüyorum. Ve ortadaki ters ilmeğimi örüyorum. 2 düz örüyorum. Şimdi burada yine dolama yapacağım. Bakın yine ortada 3 ilmeğim var. Bu 3 ilmeği birlikte örerek keseceğim. Dolama yaptım. Yine 3 ilmeğimin ikisini şöyle aldım. 3. ilmeğimi ördüm. Örmeden aldığım 2 ilmeği üzerinden atlatıyorum. Bir dolama, 2 düz. Bir ters ilmek. Tekrar 2 düz, bir dolama yapıyorum. Ortadaki 3 ilmeğimi keseceğim. 2 ilmeğimi örmeden sağ şişime aldım. 3. ilmeğimi ördüm. Örmediğim 2 ilmeğimi üzerinden atlatarak kestim. Bir dolama, 2 düz ve ters ilmek. Burada şimdi 2 ilmeğimi ters ilmekten sonra 2 düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum. 2 ilmeğimi şöyle sola doğru kestim ve kenar ilmeği. Örgümün arka yüzünde yine ilmekleri gördüğümüz gibi örüp gelelim. Örgümün ön yüzüne geldim arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde kendini belli etti. Bir modelimizi tamamlamış olduk. Diğer üstte yarım. Şimdi tekrar burada ilk modelde yaptığımız işlemi burada yapacağız. Kenar ilmeğimi şöyle düz alacağım. Kenar ilmekten sonra bir ters ilmek örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum.
Burayı kapattık. Şimdi burada modelimizi tekrar açacağız bu ters ilmeğin kenarlarında. İki ilmeğimi sağa doğru birlikte örerek kestim. Bir dolama yapıyorum, bir düz örüyorum. Bir dolama yapıyorum, iki ilmeğimi sola doğru birlikte örerek kesiyorum. Modelin ilk kurulumdaki sırasına geçmiş olduk. Şimdi burada dolama yaptık, kestik. Bir düz örüyorum. Ortadaki düz ilmeğimi de ters olarak örüyorum. Bir düz, iki ilmeğimi sağa doğru kesiyorum. Bir dolama, bir düz. Bir dolama, iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Bir düz, düz ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir düz ördüm. Ters ilmeğin kenarlarında bir düz, birer düz var. Bir düz ördüm. İki ilmeğimi sağa doğru kestim. Bir dolama, bir düz, bir dolama, iki ilmeğimi sola doğru kesiyorum. Ve bir düz ve bir ters ördüm. Sıramı bu şekilde tamamladım. Evet, modelimizi üçüncü kez sizlerle birlikte tekrar kurulumunu yaptık. Buradaki sıraları takip ederek devamını artık yapabilirsiniz. Model birbirinin tekrarından oluşmakta. Yerlerini kaydırarak devam ediyoruz modelimizi. Yapacak olanlara kolay gelsin. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.